Merhaba arkadaşlar, yine bir fen bilimleri dersiyle karşınızdayım. E, bugün de saf madde ve karışımları böyle tekrar edeceğiz. E, hem hatırlamış oluruz siz de. E, şimdi ilk önce saf maddelerle başlayacağız. Hemen başlayalım. Şimdi saf madde deyince aklıma ne gelecek? Aslında adı üzerinde, içerisinde başka, kendinden başka hiçbir madde bulunmayan maddelere biz saf madde ismini veriyoruz. Burada da işte onun tanımını yapmış. Devam edelim. Kendinden başka madde bulunmaz, aynı tür madde içerir demiştik zaten. Hepsi bunun tanımı aslında. Şöyle yapalım. Mesela biz günlük hayatta birçok madde kullanıyoruz. Her kullandığımız madde tabii ki de saf madde değil arkadaşlar. Çünkü saf olmayan da bir sürü madde var. Mesela burada örnek vermiş. Betonu balyozla kırıp ufaladığımız zaman yapısında kum, çimento ve çakıl gibi maddeler vardır. Yani betonu kırdığımızda içinden bir sürü madde çıkabilir. Birçok madde çıkıyorsa ben bunun saf madde olmadığını kolay bir şekilde anlayabilirim. Beton, bakır gibi tek bir maddeden oluşmadığı için saf madde değildir. Biraz önce de söyledik bunu. E, saf maddelerin tek cins madde içerdiğinden de bahsettik. İstediğimiz kadar küçük parçalara ayıralım. Yine de elimizde hep aynı türden madde kalacak. Saf madde ise eğer. Sonrasında tuz, civa, şeker, su, bakır, altın, gümüş, demir tozu, alüminyum, tahta, kükürt, gümüş, oksijen, naftalin birer saf maddedir. Sorularda bunları gördüğünüzde tamamının tek tür maddeden oluştuğunu, yani aynı cins madde içerdiğini bileceksiniz arkadaşlar. Çünkü tamamı saf madde olarak geçiyor. Musluk suyu, deniz suyu saf madde değildir. Şimdi musluk suyunu, deniz suyunu sorularda örnek olarak size verebilir. Bunlar saf madde değil çünkü içerisinde tek tür madde bulunmuyor arkadaşlar. Başka maddeler de var. Neler var içerisinde? Mesela klor, madensel tuzlar, mineraller var. Farklı maddelerde olduğu için biz saf madde diyemiyoruz. Zaten nitelendirilirken isim olarak mesela saf su diye bir tabir vardır. O tek tür madde içeriyor. O yüzden saf su olarak isimlendiriyoruz biz bunu. Ama musluk suyu, deniz suyu ne yapıyor? İçerisinde farklı maddeler de barındırdığı için saf madde değil. Peki, şimdi maddeyi biz e, saf madde ve karışımlar olarak ikiye ayırmıştık. E, şimdi karışımlara bakalım. Karışımlar deyince de aklımıza tek bir maddeden oluşmayan yapı gelecek aslında. Yani içerisinde en az iki madde bulunan e, yapıya biz karışım ismini veriyoruz. Burada da bir pasta göstermiş. Bakın pastanın içerisinde bir sürü madde var. O yüzden biz pasta için mesela karışım örnektir diyebiliriz çok net bir şekilde. Devam edelim. Tanımına da bakalım yine. Birden çok saf maddenin bir araya gelerek oluşturdukları maddelere karışım denir. E, peki saf madde olmak zorunda mı? Hayır. İlla saf maddeler bir araya gelip karışım oluşturacak diye bir kural yok. E, bir saf madde bir karışım ya da iki karışım da bir araya gelebilir. Burada amaç iki ya da daha fazla maddenin bir araya gelmesiyle oluşturduğu yapı aslında. Bunu bileceğiz.
Slide hep pastalardan gidiyor bu arada. Devam edelim. Şimdi karışım oluşturan maddeler saf madde ya da karışım olabilir. Burada söylemiş biraz önce söylediğimizde pasta bir karışımdır çünkü içerisinde birçok madde vardır. Mesela içindeki maddeleri söylemiş. İşte pasta malzemelerinden şeker ve tuz saf maddedir. Süt, vanilya ve krema ise karışımdır demiş. Salatayı örnek olarak vermiş. Mesela salata da bir karışım. Neden? Çünkü içerisinde bir sürü madde bulunuyor. İşte salatalık var, domates var. Bunun dışında mesela havuç var, bir sürü sebze, marul, işte mısır koymuş buraya. Bu nedenle ben karışım olduğunu biliyorum. Bir de karışımlarda şöyle bir bilgiyi de bilmemiz gerekiyor. Karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmiyorlar. Bu ne demek? Mesela buradan şunu çıkaracağım. Ben salatayı yerken ağzıma domatesin de tadı geliyor, salatalığın da tadı geliyor ya da mısırın da tadı geliyor. Demek ki ne aklıma gelecek? Karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini hiçbir zaman kaybetmeyecekler, kaybetmiyorlar. Bunu bileceğim. Ve karışım ya da saf maddeyi düşünürken de hep örnekler üzerinden aklınıza getirin özelliklerini. Mesela işte karışımın özelliği, e, karışım oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler gibi değil de salatanın bir karışım olduğunu bilin. Ben salatayı yerken domateslerin, işte salatalığın tadını ayrı ayrı alabiliyorum. Aa, demek ki karışımların nasıl bir özelliği varmış? Onu oluşturan maddeler kendi özelliklerini hiçbir zaman kaybetmiyorlarmış gibi. Daha akılda kalıcı olur böyle öğrenirseniz. Devam edelim. Yine salata örneği göstermiş. Biraz önce bahsettik zaten. Salatanın içeriğinden bahsetmiş. İçinde bir sürü madde olduğunu söylemiş. Mesela deniz suyu, maden suyu, içtiğimiz çay, limonata, meyve suları, çorba, toprak, hava, baklava, kolonya, gazoz, çelik, çamur, salata, turşu, ayran. Bunların tamamı arkadaşlar karışımlara örnektir. Yine sorularda karşınıza çıkarsa bunların tamamının tek bir maddeden oluşmadığını, bu sebeple de karışım olduğunu bileceğiz, bileceksiniz. Devam ediyorum. Ee, bir de konuda karışımları ayırma yöntemleri var. Mesela e, iç içe koyuyorlar ya da bir kabın içerisine koyuyorlar. Nasıl ayrılır? İşte ne yapmam lazım? Hangi yöntemi kullanmam lazım gibi sorular çıkacak karşınıza. Burada da karışımlar ayırma yöntemlerinden işte bahsetmiştik. Üç tanesini anlatmıştık. Hatta görselleriyle, deneylerle de bunun videosunu çekmiştik. İzlemiştiniz siz de. Birincisi mıknatısla ayırma yöntemi, ikincisi süzme yöntemi, üçüncüsü de eleme yöntemiydi. Şimdi bunları da tek tek hatırlayalım. Mesela şu an bize verdiği görselde direkt anlıyorum zaten hangi yöntemden bahsediyor. Tabii ki de mıknatısla ayırma yönteminden bahsediyor. Elimde kum var, demir tozu var. Şimdi ben şu özelliği biliyorum. Mıknatıs içerisinde demir, nikel, kobalt gibi maddeler olan cisimleri çekme özelliğine sahip. Ben eğer kum ve demir tozunu bir kabın içerisine koyarsam ve mıknatıs yaklaştırırsam mıknatıs hangi maddeyi çekecek? Tabii ki de demiri çekecek. Kapta kum kalacak, mıknatısın yüzeyinde de demir kalacak. Böylece demir tozu ve kum birbirinden ayrılmış olacaklar aslında.
Ayırma yöntemlerinden birisi buydu. Bunları söyledik zaten, geçelim. Şimdi süzme yöntemi. Süzme yönteminde de aslında şu görsel her şeyi tam olarak anlatıyor. Süzme yöntemini kullanabilmemiz için iki madde varsa bunlardan birinin katı, diğerinin de sıvı olması gerekiyor her zaman için. Mesela anneniz makarna yapacak evde. Makarna yaparken işte suyu ilk önce kaynatıyor. Sonra içerisine makarnaları koyuyor. Onun pişmesini vesaire bekliyor. E sonra su ve makarnayı birbirinden ayırması gerekiyor değil mi? Makarnanın oluşması, yani e, yapmış olmamız için makarnayı. Ne yapacak? Suyu e, makarnadan ayırmak için hangi yöntemi kullanacak? Süzme dediğimiz yöntemi kullanacak. Bu yöntemi yapmak için de neye ihtiyacımız var? Tabii ki de süzgece ihtiyacımız var. Bunu siz de evde deneyebilirsiniz. Demek ki süzme yönteminde süzgeç kullanıyoruz ve maddelerden biri katı, biri de ne olmak zorunda? Sıvı olmak zorunda. Devam edelim. Bunları geçelim. Şimdi süzme yönteminden yine bahsetmiş. Diğer yöntem de neydi? Eleme yöntemiydi. Şimdi eleme yönteminden bahsetmemiz için de şunu bileceğiz. Yine iki tane madde var diyelim. E, bu sefer iki maddenin de katı olması gerekiyor. Ama birinin tanecik boyutunun büyük, diğerinin de tanecik boyutunun küçük olması gerekiyor. E, burada da eleme işlemini yaparken elek kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela elek dediğimiz e, maddeyi, yani cisimle ne yapıyoruz? Yavaş yavaş ileriye geriye doğru hareket ettirmeye başlıyoruz iki madde de eleğin içindeyken. Sonrasında boyut olarak küçük olan madde aşağıya doğru akmaya başlıyor. Yani aşağı doğru düşüyor ve boyut olarak büyük tanecikli olan madde de ne yapıyor? Yukarıda kalıyor. Burada da onun örneğini vermiş aslında. Açıklamasını yapmış. Mesela burada elek kullanıyor ve yine ayırma işlemi yapıyor. Mesela un mısır karışımını ayırmak için karışımı eleğe dökeriz. Un eleğin gözeneklerinden kolayca geçerek alta dökülür. Mısır taneleri ne yapar? Eleğin üzerinde kalır. E, bu ayırma yöntemleri önemli. Şimdi tamamını biz bitirmiş olduk aslında burada. Mesela içerisine işte demir tozu koyuyor, e, un koyuyor ve ne koysun işte mısır. Mesela şu un ve mısıra bir de demir tozu ekleseydik eğer hangi yöntemlerle ayırabilirdik? Tek bir yöntem kullanmak zorunda değiliz arkadaşlar. Mesela ilk önce demir tozunu almak için mıknatısı, mıknatıslı ayırma yöntemini kullanırız. Böylece demir tozu e, karışımın içerisinden alınmış olur. Sonra kalan un ve mısır karışımını ayırmak için de ne yaparız? Eleme yöntemini kullanırız. Un aşağıya doğru dökülmeye başlar, mısır da yukarıda kalır. Böylece hem unu hem mısırı hem de demir tozunu ayrı ayrı ne yapmış oluruz? Elde etmiş oluruz. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.